Çiğneyeceksiniz Sayın Bakan.
Buradan üzüm suyu yapacağız.
Sayın Bakanım, kazan dolduktan sonra bunu iyice dinlendiriyoruz. Toprak iyice dibe çöktükten sonra üstte dinlenmiş suyunu alıp şire yapımı için kaynatma kazanı.
Bu yıl dördüncüsünü düzenlediğimiz Uluslararası Gastronomi Festivali'ne bakanımız çok yoğun, biliyoruz, ekibi çok yoğun. Bizi kırmadı, geldi. Bugün birlikteyiz. Bugün e, yaklaşık e, yetmiş ülkeden katılımcı var. üç yüz ünlü e, ve yıldızlı şef burada. Michelin yıldızlı şefler burada. Bugün bir gaz, dünyadaki gastronomi şehrinde ne konuşuluyorsa, o festivalde ne çalışılıyorsa onların hepsi bugün Gaziantep'te konuşuluyor. Açılışına bakanımız teşrif etti. Kendine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bu yılki başlığımız sürdürülebilir gastronomi. Sürdürülebilir kalkınmada insani ve çevresel kalkınma çok önemli. Çevreyi korumamız lazım ve öze dönmemiz lazım. Dünyadaki hastalıklardan korunmanın yolu artık öze dönme. Öze dönme de yerel mutfak. Bugün bakanımla birlikte fıstığımızı topladık. Üzüm suyumuzu yaptık ve şiremizi yaptık. Şire deyip geçmeyin. İçinde üzüm suyuyla birlikte ceviz ve fıstık var. Büyük bir emek var ama büyük de bir şifa. Onu kışın e, şehirde yendiği zaman bugün Alzheimer yükselen bir hastalık, dünyanın çağın vebası, önlemek için bu öze dönüp bu şireden çıkan e, sucuğu daha çok yememiz gerekiyor. Kurutmalıklar hepsi D vitamini, güneş D vitamini güneşte kurutuluyor, hanımların el emeğiyle kurutuluyor. Bu bir ekonomi, bu bir diplomasi, bu bir kültür turizmi, bu bir istihdam, bu bir ihracat, bu bir döngüsel sistem.
Biliyorsunuz bizim amacımız ülke içindeki hareketleri hızlandırmak, yaygın hale getirmek ve dünyanın her noktasından Türkiye'nin ve Anadolu'nun her noktasına turist getirmek, ziyaretçi getirmek. Bu bağlamda tabii bizim merkezden tek başımıza yaptığımız çalışmalar, faaliyetler çok çok önemli olsa da aslında sonuçta yerellerin kendi işlerinde yaptıkları bize destekler, organizasyonlar, etkinlikler bunda çok daha önemli bir rol oynuyor. O yüzden yaptığınız işi çok önemsiyorum ve başarılı bulduğumu da özellikle belirtmek istiyorum. Tabii siz yeni bir trend de başlattınız Antep olarak.
E, coğrafi e, işaretli ürünler konusunda çok sayıda ürünü tescillediniz.
Yüzüncü, yüzüncü, yüzüncü yıl yüz coğrafi işaret.
yüz tane yaptınız mı? yüzüncü. Evet, yüzüncü yılında Cumhuriyetimizin yüzüncü ürününüzü tescillediniz.
Evet.
E, bunun aslında bir trend halinde ki o trendi de başlattınız. Diğer şehirlerimize yayılmasını biz canı gönülden istiyoruz. Önemli olan, e, tabii burada Antep'in ayrıştığı bir nokta daha var. Coğrafi ürünleri var tescilli ama coğrafi ürünlerinden güzel gastronomi tescilli gastronomi ürünleri de yaratıyor.
Evet.
Yemekler de yaratıyor. Reçeteleri de oluşturuyorsunuz. Ee, İnşallah e, Antep zaten birçok özelliğiyle bir cazibe noktası. Arkeolojisi, kültürü, şimdi gastronomisiyle de bir cazibe noktası. E, ve dünyada e, ülkemize en çok e, gastronomi ürünü ihraç eden şehirlerin de başında geliyor.
Evet.
Hani baklava deyince, fıstık deyince birçok noktada kebabınız olsun, birçok noktada ürünlerinizi Türkiye'nin her yerine ihraç ediyorsunuz.
Dünyaya günlük gidiyor bakanım.
Artık dünyada da yani uçak kargolar vesaireler geliştikten sonra dünyada da çok alıcısı var.
Evet. Evet.
Özellikle e, baklavalar için gelen de çok var dünyada.
Evet.
İnşallah bu tarz çalışmaların bütün seksen bir vilayetimize kendine özgü coğrafi özellikleriyle birlikte yayılması için biz de hem Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak hem bünyemizdeki Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı ile birlikte çok yoğun çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Her türlü desteği de size vermeye devam edeceğiz. Burada işlerin yoğunluğu bir bahane değil, bir gerekçe değil. Siz iş yapacaksınız, biz de vakti yaratacağız. Oradan oraya gideceğiz.
Eyvallah.
Sonuçta Türkiye için çalışıyoruz, şehirlerimiz için çalışıyoruz.
Eyvallah bakanım.
Ama sizler bizlerin işlerini çok kolaylaştırıyorsunuz. Bize çok büyük de destek oluyorsunuz. Hepiniz emeklerinden dolayı, gayretlerinden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum.